Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Recep Polat, bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum. İlk orta öğrenimi, lisemi Hınıs Lisesi'nde bitirdim. Orta öğretimimi Yatılı Bölge Okulu'nda okudum. seksende mezun oldum. Üniversiteyi de kazandım. O zamanki şartlarda, darbe şartlarında gidemedim. Ondan sonra da evlendim. beş tane çocuğum var. seksen altıdan beri Yalova'da yaşıyorum. Yalova Kazım Karabekir Mahallesi'ndeyim. Ama Yalova'ya yetmiş dört yılından beri geldim. Rahmetli abim burada oturuyordu. Kendisine geliyordum. Okul harçlığımı biriktirmek için geliyordu. Kıbrıs Savaşı'nda buradaydı. Abi size söyleyeyim. Şimdilik on senedir de Kazım Karabekir Mahalle Muhtarlığını yapıyorum. Halk da benden memnun, ben de halktan memnunum. Vallahi benim hayatım bu kadar.
Muhtarlıktan önce hangi mesleği yapıyordunuz?
Muhtarlıktan önce yurt dışında çalıştım. Fransa'da çalıştım. Ondan sonra burada da inşaat üzerinde çalışıyordum. Yani inşaat üzerinde biraz meyilliydim. Onun için inşaat üzerinde çalışıyordum. İnşa, ondan sonra da muhtarlığa başlayınca inşaatı terk ettim. Şu anda muhtarlık yapıyorum.
Yabancı dil biliyor musunuz? Fransa'da yaşadınız.
Benim okulda da yabancı dilim Fransızcaydı. Fransa'da da beş sene yakın kaldığım için Fransızca, Fransızcayı çok iyi konuşuyordum. Bu son dönemlerde gelen vatandaşlarına tercümanlık bile yapıyordum. Ama geldikten sonra biraz unuttum ya. Tabii yirmi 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 beş sene oldu.
Vay, Frans, Fransızca bilen bir muhtarımız var yani.
He, biliyordum evet. Az çok bilirim yani biraz Fransızca Fransızca konuşan biriyle anlaşırım yani. Evet, evet.
Mahallenizde kaç kişi yaşıyor? Vatandaş portföyünüz nasıl?
Değerli kardeşim, mahallemizin altı bin beş yüz nüfusu var. Bu altı bin beş yüz nüfusun içerisinde bin iki yüz elli hane var. Bu bin iki yüz elli hanenin içerisinde üç bin altı yüz otuz tane seçmen var. üç bin altı yüz seçmenin içerisinde, bu nüfusun içerisinde kadınla erkek neredeyse eşittir. Bir erkek fazladır yani <laughs> mahallemizde. Sıkıntı bu, evet, bu da böyle. Mahallenin nüfusu böyle yani. Nüfusumuz bu.
Şeyi soracağım. Eğitim portföyü bakımından nasıl peki muhtarım?
Eğitim şu anda çok iyi. Eskilerini çıkarırsa şu anda lise mezunundan aşağı eğitim göremiyorum yani ben gençlerde. Eğitim seviyeleri güzel mahallemizde.
Mahallenizin eğitim portföyü yüksek yani.
Evet.
Mahallenizde kentsel dönüşüm ya da riskli binalar var mı? Varsa ne yapıyorsunuz?
Mahallemizde kentsel dönüşüm veya riskli bina yok. Yani çok varsa da öyle parmakla sayılabilecek yerlerdedir ama onu da şu anda herhangi bir şey yok yani. Bu mahallede normal olarak iki buçuk kat olduğu için hepsi de yeni yapıldı. Hepsi villa. Yani fakirin ulaşacağı yer değil. Onun için kentsel dönüşümle ilgili bir alan yok yani. Kimse de müracaat etmedi. Öyle bir talep de yok. Şey de değil yani, binaların çoğu sağlam yani yeni yapılar.
Tamamdır. Şimdi villa tarzı dediniz. Buradaki kira portföyü kaç dakika içerisinde değişiyor?
Valla kira, kiralar biraz yüksek, çok yükseldi. Şeylerden villada olduğu için hatta villaları on beş bin liradan falan bahsediyorlar. Genellikle Iraklı zenginler oturuyor. Yani kiralar yüksek.
Mahallenizdeki, şimdi her mahallede bir mülteci sınırlaması var, yabancı sınırlaması var. Sizde bu oldu mu?
Evet, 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 evet. Şimdi Yalova'da üç tane mahalleye sığınmacıların girmesi yasaklandı. Yani ikametgah, ikametgah taşımayacaklar. Mesela bir tanesi Kazım Karabekir Mahallesi, Bahçeli Evler Mahallesi, bir de Adnan Menderes Mahallesi. Şu anda bizim ikametgah kapalıdır yabancılara. Gelmiyorlar ama bir mülkiyet alırlarsa, herhangi devlete bir katkıları falan filan olursa, Türk vatandaşı falan alırlarsa tabii ki gelirler veya bir mülkiyet alırlarsa yerleşebilirler. O var.
Yani sizin de burada bir mülteci sıkıntınız mı var? Daha doğrusu yabancı uyruklu vatandaş sıkıntınız.
Ya şimdi benim yok, benim şahsi olarak mahalle olarak sıkıntımız, mahalle mahalle olarak sıkıntımız yok ama devletin uyguladığı politikalarla çelişmediği için yasakladı yani fazla nüfusun herhalde yüzde kaçını temsil ediyor bilmiyorum, yüzde yirmi beşi mi ne falan geçerse o herhalde geçti, onun için yasakladılar.
Şahsi olarak değil, mahalle olarak. Mahallelinin, mahallelinin problemi.
Yani şu anda bayağı var yani mahallede yabancı olarak.
Ama hep A plus'lar var galiba.
Evet, evet.
Hep yüksek kesim.
Evet, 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 doğru.
Bölgenizde güvenlik durumu ne boyutta? Güvenli bir bölge mi?
Kazım Karabekir Mahallesi çok güvenli bir bölge. Ben muhtar olduktan sonra bir tek hırsızlıktan başka bir şey duymadım yani mahallede. Yani halkta herhangi bir asayiş sorunu, herhangi bir güvenlik sıkıntısı falan ben görmedim, duymadım yani. Mahallemde maşallah çok güzel bir şey var, güvenlik var yani.
Mahallenizdeki ulaşım yeterli mi?
En sıkıntılı konumuz bu. Mahallemizdeki ulaşım şu anda yani var da ama en büyük derdimiz, sıkıntımız yeni yapılan hastaneye hattın gitmemesi. Ben bunu Perşembe günü Sayın Belediye Başkanımızla da toplantımız var. Onu tekrar dile getireceğim. Bir getirmiştik. Şu anda Yalova'da en mağdur durumda olan, yani hastane hattı olarak diyorum, en mağdur olan mahalle Kazım Karabekir Mahallesi'dir. Çünkü ta tepeden burada Fatih Caddesi'ne inmek zorundadır. Bazen de iniyor, araba doludur. E, araba dolu olduğu için almıyor. Yani randevusu geçiyor. Bilmem zamanı kayboluyor. Bir sıkıntımız, en büyük sıkıntımız odur. Öbür türlü bir sıkıntımız yok. Yani mesela şehire inerse veya herhangi bir yere giderse ulaşım sıkıntımız yok.
Hastaneden bahsettik. Bölgenizdeki okullar yeterli mi?
Valla Kazım Karabekir Mahallesi coğrafi durumu olarak yani yani okul yeterlidir. Yani neden yeterlidir? Yani hepsi yokuş aşağı olduğu için her tarafa yakın. Mesela burada Bahçeli Evler'e geliyor. E şey Bahçeli Evler aşağıda ilkokul var. Burada da ortaokula gidiyor. Sevim Göez var. Yani bir sıkıntımız olmaz. Yani okul olarak okulda bir sıkıntımız yok.
Yeterli yani.
Eğitim evet evet yeterlidir. Evet yeterlidir.
Sizin bölgenizde Darülharpçılardan çocuklarını okula göndermeyen durumları var mı?
Var var.
Müdürlerle gidiyor musunuz?
Var var. Bizim mahallede de var. Hatta Alkaş İlköğretim Okulu buradaki yok Sevim Göez'de de bildiriyorlar.
Sevim Göz.
Bir de Orgeneral Selahattin Risalet Demircioğlu okulundan da bazen bize bildiriyorlar. Araştırıyorum, bakıyorum. Göndermiyorlar çocuklarını. Ben onlara telefonlarını, adreslerini, bilgilerini veriyorum. Müdürlüklere bildiriyorum. Onlar bende istiyorlar. Ben de onlara bildiriyorum. Sonuç herhalde göndermiyorlar. Nedense bilmiyorum yani. Bu ne, niçin göndermiyorlar? Ben de bir türlü çıkaramadım.
Araştırıyor musunuz peki?
Vallahi araştırıyorum, bilmem işte biz kendi çocuğumuza eğitim verebiliyoruz. Bizim okulumuz daha iyidir falan bir şeyler söylüyorlar ama benim aklım ermedi, bilmiyorum. Sıkıntı nedir bilmiyorum.
Kendi özel okulları mı varmış?
Var. Ya kendi kendileri eğitiyorlar. Ona da okul diyorlar yani. Kendi çocuğunu eğitiyor ama nasıl eğitiyor bilmiyorum ama ona da okul diyor. Ben çok rica ettim bazı ailelere, yapmayın, etmeyin, el etmeyin dedim falan. Tamam diyorlar ama yine de aynı kendi bildiklerini yapıyorlar. Bilmiyorum, sıkıntı nereden gelir bilmiyorum.
Muhtar mahallenin neyidir?
En güzel soru, doğru söylüyorsun. Muhtar mahallenin bir yanda hizmetçisi, bir yanda da efendisidir. Ben mahallemi çok seviyorum. Hatta cumartesi, pazar dahi bile olsa işi olan veya bir sıkıntısı olan ben geliyorum, açıyorum, onlarla ilgileniyorum. Ben mahallemdeki vatandaşların hepsini seviyorum. Hiç onlar da beni seviyorlar. Ben mesela yüzde yetmişine yakın, yüzde yetmişine yakın hepsini ailece tanıyorum. Ben onların evine gittiğim zaman kardeşime söyleyeyim. Beni yani evde erkek olsun olmasın beni abileri, kardeşleri, amcaları gibi severler yani. Allah'a şükür böyle bir sevgimiz var. Ama ben de mahalledeki halka elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Mesela adam muhtarlığa geliyor, nüfus müdürlüğünde işi var ama beceremiyor. Yaşlı bayandır veya okur yazarsızdır veya şudur budur. Ben onunla ta nüfus müdürlüğüne kadar gidiyorum. Onun işlerini yapıyorum. Tekrar arabaya bindirip evine gönderiyorum. Ben şeyde mesela koronavirüste yaşlılara bizzat kendim liste alıyordum. Onların hizmetlerini yapıyordum. Sonra da hasta olan ailelere önce polislerle beraber gidiyorduk karantinadayken. Araştırıyorduk, evde midirler değil midirler. Sonradan o da kalktıktan sonra hasta listeleri bize geliyordu. Ben hepsini tek tek arıyordum. Her Allah'ın günü. Onlar da o kadar memnun oluyordular ki bizi kimse aramadı muhtarım, siz arıyorsunuz. Çok teşekkür ettiler. Çok memnun oldular. Onun için benim halkla aram çok hem de çok iyidir. Kardeşime söyleyeyim. Bir de şey var. Mesela düğünleri olur. Mesela cenazeleri olur. Ben hep yanlarındayım yani. Hiç gitmemezlik yapmam. Onların sıkıntılarına ortak olurum. Onlarla beraber olurum. Onun için beni seviyorlar. Ben de onların yani ister belediyede olsun, isterse sokaklarında olsun, nerede olursa olsun bütün hizmetlerine elimden geldiğince koşuyorum. Yapmadan da durmuyorum. Ama bazen de mesela kanun el vermiyor. O da benim yapacak bir şey değil.
Mahalledeki ihtiyaç ve talepleri nasıl hallediyorsunuz? Mahallenin ihtiyaç ve talepleri size nasıl ulaşıyor ve siz bunları nasıl hallediyorsunuz?
Valla mahallede, mahallede ben, ben mesela mahallede yaşadığım için her şeyi biliyorum. seksen altıdan beri biliyorum. Mahalledeki ihtiyaç sahipleri, fakir fukaralar eskisi gibi değil. Ben sana net söyleyeyim yani. Eskide alamıyordu ama şu anda mahallede fakir, yani öyle bildiğimiz fakir yok. Net sana söyleyeyim yani. İsterse kim gelirse de iddiasına da varım. Çünkü her aileye maaş giriyor. Benim mahallemde öyle. Maaşsız bir aile, bir aile görmedim yani, yoktur da. Fakir de yok. Yani var da şöyle yani öyle çaresiz fakir yok. Mesela diyor durumum iyi değil, bakıyorum. Çocuklarının hep, hepsinin elinde telefon var. Aile kendisinde telefon var. Yani evine bakıyorum dört dörtlük. E tamam da şimdi yani bunlar hepsi fuzuli masraf. Fakir adam bunu yapmaz. Tamam şimdi dersiniz ki yakışmaz mı? Yakışır. Ama yani her şeyin bir sınırı var. Ya fakir yok. İkincisi devlet kurumlarında yani sağlık sigorta devlet hastanelerinde falan yani parayla giden hiçbir tanesi yok mahallede. Hepsi bedava isterse yani isterse özel hastane kendisi gidiyorsa karışmam da yani devlet hastanesinden giden hepsi bedava gidiyor. Hepsi sigortalıdır. Hepsi ya çocuğunda yararlanıyor ya da yaşlılıktan yararlanıyor ya da duldur bayan ondan yararlanıyor. Hepsi sağlık hizmetlerinde bir sıkıntıları yok yani ben bunu da söyleyeyim kardeşim. Herhangi bir yardım yok yani. Gelen ihtiyaç sahiplerini Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na yönlendiriyoruz. Ara sıra da acil durumda olanları da belediye aile müdürlüğümüze bildiriyoruz. Onlar da yardım ediyorlar. E geri kalanı da mesela şeyde Ramazan bayramında da zenginlerden topluyorum, fakirlere veriyorum. Ben ilk seçildiğim ilk dönemde fazla bir şey bilmiyordum. Sonra öğrendim. Allah'a şükür ben mesela mahallemde Ramazan ayında fakir yani ihtiyacı olanlara iki defa, üç defa, bir defa yani en az en az bir defa iki üç de verdiğim aileler var. Gidiyorum sağ olsunlar, Allah onlara daha fazla versin. Zenginlerden istiyorum. Onlar isim istiyorlar, veriyorum. Geliyorlar burada kendileri da oturuyorlar, dağıtıyorlar. Kendileri şey diyor, bazıları da veriyor. Veriyorum. Yani bir sıkıntımız yok Ramazan ayında. Çok şükür belediyemiz de mesela şey ediyor, liste istiyor. Listeyi veriyoruz. Belediye dağıtıyor. Bizim verdiğimiz kişilere veriyor. Öbür türlü fazla da yok. Mesela şu anda desen ki fakir geldi bir şey ver, hiçbir şey yok. Ama yönlendirme oluyor. Yönlendiriyorum. Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na, Aile Müdürlüğü'ne, tabii şartlara göre. Aile Müdürlüğü de yapıyor yani yardım giden kişileri muhtar gönderdi miydi yardımını yapıyor. Yüzde yüz de yapıyor abi.
Eski Yalova ile şimdiki Yalova'yı kıyaslar mısınız?
Eski Yalova'yı bilirim. Yani çünkü yetmiş dörtten beldi geldiğim zaman bilirim. Bura, ya şimdi Yalova çok değişti yani. Desem güzelleşti, belki dersiniz niye güzelleşti ama o zaman doğaldı Yalova. Buralar tamamen bahçeydi yani. Elma bahçeleri, portakal portakal değil de elma, armut bahçeleriydi buralar. Ben çok burada elma toplamışım yani.
Var yani hepsi çok güzel yerlerdi. Ama bunlar zamanla bahçeli evler var. Bahçeli evlerin hepsi bahçeydi. Yani elma bahçeleriydi. Çok iyi bilirim.
Kazım
Zaten Kazım Karabekir hepsi ormanlıktı. Hepsi şeydi yani. O Kipa'nın yeri Şişko Mehmet diyordular. Onun tarlalarıydı. Hep elma bahçeleriydi. Ama o zaman tabii ki doğal olarak çok güzeldi. Yani Yalova çok güzeldi. Ama şimdi Yalova tabii ki hepsi yapıldığı için bozuldu. O, o günkü güzellik bozuldu yani. Yapılacak bir şey de yok.
İlk gördüğünüz güzellikteki güzellik.
Değil. İlk öldüğüm Yalova o zaman güzeldi yani. Şimdi değil. Şimdi değil. O zaman doğaldı. Bahçelere giriyordu. Çocuklar mutluydu. Belki ben desem de yalan olsa hastalık fazla yoktu. Yani her şey doğaldı. Yalova çok güzel yerdi. Mesela yetmiş dörtte ben geldim. Ben şaşırdım. Erzurum'da geldiğim için hatta denizi bile ilk defa gördüm yani.
İlk defa yok mu?
İlk defa denizi gördüm. Şaşırdım yani Yalova'nın bu güzelliğini. Öyle devam etti yani. Yalova çok güzeldi. Mesela en az seksene kadar.
İlk denize burada mı?
İlk <laughs> denize de burada girdim, evet. Hatta Erzurum'dan gelirken İzmit'ten Yalova'ya geldik. Öyle takip ettim sahili. Bana öyle tarif etmişti babam onlar. Abimin evi burada, Halk Eğitim Müdürlüğü var ya, oradaydı.
Hı hı.
Tarif ettiler işte böyle sahilde gidersin falan, devlet üretme çiftliği var. Oradan da döndün bir öyle gidersin mahalleye. Ben öyle takip ettim geldim. Şimdi tam da ben mesela o okullar Haziran'dan sonra tatil oluyor. Ben Temmuz'da geldim. Temmuz'da gelince sahil o zaman baya ilerideydi. Yani He he, yol da orada geçiyordu.
İçeride mi?
Yani bu Termal'a, Çınarcık'a giden yol sahilden gidiyordu. Bu yol yoktu. Fatih Caddesi yoktu. Olsa da çok şeydi yani. Çalışmaya yoldu. Ben orada gelirken köyde ilk defa geliyorum. Bir baktım mesela bayanlar <laughs> denize giriyor falan filan. Ben utanarak utanıyordum. Dönüyordum. Yani sağa sola dönüyordum yani. O kadar yani görmemiştik biz. Mesela bizim oralarda deniz olmadığı için öyle yani. Yalova o zaman çok güzeldi yani. Şimdi biraz yapılaşmalar bozdu. Yani işin doğrusu sorarsan.